Merhabalar arkadaşlar. Bir zaten biliyorsun ben geleceğim.
Nereye gezeceksin?
Buraya.
Gel Niko'yu gösterelim arkadaşlarına.
Hadi Niko'ya sarıl hadi.
Niko ile ayrılacak mısınız?
Evet.
Bay bay Niko. Yiğit seni çok özleyecek biliyor musun?
Sarıl sarıl Niko'ya hadi.
Aman da aman. Arkadaşın Niko. Merhaba yap bakalım, elini kaldıracak mı Yiğit?
Merhaba.
Sarılsana ya.
Merhaba yapın, merhaba.
Merhaba.
Elini uzat. Elini uzat.
Merhaba.
Hayır, Niko'ya elini uzat, merhaba yapın.
Elinden tut merhaba yap hadi.
Merhaba.
Öyle değil aşkım, öyle değil.
Hı.
Niko'yu böyle yapacaksın. Elini uzatacaksın, o sana yapacak. Merhaba. Niko. Aa, Niko yattı. Niko'cum sen bize küstün mü yoksa?
Niye?
Küsmüş bize. Ay. Sana da küsmüş olabilir Yiğit.
Biliyorum onu ya.
Aa, sen gidiyorsun diye belki sana küsmüştür.
Aa, uyuyor.
Aa, git.
Morali bozulmuş Yiğit, bak sen gidiyorsun diye.
Evet, morali bozuk. Ne yapacağız şimdi? Onu da mı götürsek? He?
Nasıl gelmişler arkadaşım?
Seni de götürelim mi Niko? Niko'yu da götürelim.
Hayır. Hayır, kız yapar.
Sen bugün bahçeyi kazdın mı Yiğit'ciğim?
Kaldı.
Göster bakalım neler yaptın bahçede. Hadi gel. Hadi gel bahçeyi gezelim.
Nerede?
Aç kapısını bahçenin.
Bak ne kadar kaldı.
Wow, sen mi kazdın bu bahçeyi?
Evet.
Bravo Yiğit sana.
Buradan böyle gittim.
Çapan nerede?
Çapan mı?
Evet.
Çapan.
Göster arkadaşların görsün.
Bu çapan. Bu benim çapam.
Bu senin çapan.
Hı hı.
Nasıl yapıyorsun? Göster arkadaşlarına.
Değil mi? Böyle duruyorum.
Dur, göremiyorum. Bana doğru dönük yap.
Bak bak.
Bakıyorum. Dur, yavaş yavaş yap sana. Dikkat et sana gelmesin, tamam mı?
Yok, çok hızlı yapıyorum.
Yavaş yavaş oğlum.
Hayır.
Neler var bahçede Yiğit?
Bahçede neler var biliyor musun?
Neler var oğlum?
Çilek var.
Çilek.
Evet.
Ama çilekler daha çıkmamıştır.
Emre ben gidiyorum.
Tamam.
Hoşça kal.
Çok az kalmış çileklerin çıkmasına Yiğit.
Hı hı.
Görüşürüz.
Bak kıvırcıklar var burada.
Gidiyor dedem. Gerçekten dedem gidiyor.
Evet, kıvırcıklar büyümüş Yiğitçiğim.
Neden gidiyor anne?
Tamam, bay bay yap dedene. Dedesi bay bay. Yeşil soğanlarımız da büyümüş. Aman da aman, çok güzel. Yaz yaklaştı, her şeyin çok güzel olacak. Burası çok güzel. Hava güneşli. Tavuklarımız da var. Bunlar da Yiğit'in tavukları. Bunlar pırasa Yiğit'ciğim. Bunlar pırasa değil mi? Yeşil soğanlar nerede?
Bu da.
Bunlar mı yeşil soğan?
Evet. Bunların doğrusu.
Sen büyük bir çiftçi olmuşsun Yiğit'ciğim burada. 3 gün kaldın ya. Hep burada çalıştın galiba. Çiftçi oldu Yiğit burada.
Bunu kim devirmiş?
Aa, bunu kim devirmiş acaba?
Ben bunu düzelteyim bari.
Düzeltebilir misin? Çok ağır olabilir. Wow, Yiğit'ciğim düzelttin. Bravo Yiğit'ciğim sana. Ha, bunlar kürek mi?
Evet, bunlar, bu da çapa.
Çapan. Bakayım çapana.
Bak, o benim çapam değil, o dedemin çapası.
Senin çapanın var mı?
Var.
Nerede?
Az önce gösterdik yani.
He, o çapa, evet, anladım.
Evet, o çapa. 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 Bahçeden çıkalım.
Çıkalım bahçeden artık.
Evet. Evet. Aslında burada hortum da var.
Hortum.
Evet.
Evet.
Bağladık hortumu.
İyi tamam, arkadaşlarına bay bay yap Yiğit'ciğim.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşürüz.
Dur bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika mı yapalım?
Evet.
Ne yapacağız?
Bak burada su koyma cihaz, onu da var.
Evet, bu çiçekleri sulamak için.
Evet.
Evet, çiçekleri sulamak için.
Motor geliyor.
Teknemiz de burada.